Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Disney Infinity oynuyoruz. Şu an dostumuz Şimşek McQueen var. Bugün yarış pistindeyiz çocuklar. Bir yarış, yani çok farklı pistler var. Şeker ülkesinde, buz ülkesinde yarış pistlerimiz var. Çok güzel yarışlar yapacağız. Elsa var. Karlar Kraliçesi Elsa, Mater var, Francesco var. Yarış yapacağız onlarla beraber. Tüm arkadaşlarımız burada. İsterseniz biraz şurayı gezelim. Daha sonra yarışlara geçeceğiz çocuklar. Evet, biraz bir turlayalım bakalım neler varmış. Şöyle bir uçalım. Hop, olmadı be. Şimşek yetişemedi oraya. Evet, şunlar hızlandırma çocuklar. Görüyorsunuz zaten. Bayağı bir hızlı gidiyoruz. Şimşek yine harika bir gidiş yapıyor. Oo, süpersin Şimşek. Şimşek bugün biraz sinirli çocuklar. Yarışlarda birinci gelmek istiyor. Eğer birinci gelemezsek bize bayağı bir kızacak. Evet, alkışları aldı Şimşek. Çok güzelsin dostum. Bir uçalım. Olmadı. Evet çocuklar, pistimiz böyle ama biz burada yarışmayacağız çocuklar. Bizim pistlerimiz çok daha farklı. Çok güzel yerler var. Oraları size şimdi götüreceğim. Öncelikle şey yapalım. Şimşek'e bir teker takalım. Ne dersiniz? Burası benzin yerimiz. Onu da göstermiş oldum. Bakın şimdi çocuklar. Şurada da hop, evet. Şimşek. Aa, dur pardon. Tekrardan. Evet, şöyle çocuklar. Şimşek canavar lastiklerini taktı. Bence çok güzel oldu çocuklar. İsterseniz yarışlara başlayalım artık. Evet. Şuradan başlayalım çocuklar. Evet. yüz C C diyelim gücünde. Şuradan devam edelim. Evet çocuklar. Şimdi hangisini seçelim sizce çocuklar? Burada şekerler ülkesi var. Karlar ülkesi var. Burada şehirde var. Gece yarışı var. Burada da yine gece yarışları var. Ve çöl gibi bir yerde yarış. İsterseniz ilk baştan başlayalım biz. Güzel bir yarış olacak. Ama inşallah birinci geliriz çocuklar. Yoksa Şimşek bayağı sinirlenecek. Hadi bakalım ne olacak, göreceğiz birazdan. Evet, Şimşek gidiyor şimdi. Evet çocuklar, şeker ülkesine geldik. Görüyorsunuz şekerleri zaten. Çikolatalar, şekerler. Bayağı zevkli, bayağı böyle çok şeker bir yer yani. Şeker ülkesi. Çok güzel bir yer. Çikolatalar var. Görüyorsunuz. Ama rakiplerimiz çok güçlü. Elsa var. Mater var. Francesco var. Önde bir uzay aracımız var. Bayağı bir güçlü rakiplerimiz var. Bakalım ne olacak. Evet. Şimşek başladı. Birinci Elsa. Üçüncü Mater. Francesco. Francesco'nun üstüne çıktık çocuklar. Evet, şu an Mater duvarlara çıkıyor. Şaşırdı iyice. Evet, şu an devam ediyoruz. Birinci, üçüncü Elsa. Birinci Francesco. Şu an devam ediyoruz. Bir tane şundan alamadık çocuklar.
Evet. Tuzağa yakalandık. Rakiplerimiz çok güçlü çocuklar. Yani, yani öyle basit değil.
That's not a good idea.
Onu söyleyeyim size. Birinci olma şansımız düşük. Evet, Mater önümüzde. Bir hızlanalım. Evet, Şimşek geliyor. Süper bu. Evet. Elsa bizi uçurdu çocuklar. Elsa, Elsa, aman Elsa yapma bunu. Evet, füze attı şu an uzay aracı Mater'a. Oo, çok kötü bu ya. Herkes yavaşladı şu an. Herkes de bir tuzağa düştü. Evet, Elsa yanımızda. <laughs> Elsa'nın tam üstüne düştük. Harikaydı bu. Evet çocuklar, şimdi füze atacağım öndekine. Bir tam önüme gelsin. Şöyle Francesco'ya bir... Aman aman aman, ne yapıyorsunuz ya? Çocuklar bunlar resmen beni hedef alıyor. Evet, şunlara bir... Wow. <laughs> Harikaydı bu. Evet, Mater'ı attım çocuklar. Mater'ı evet vurduk çocuklar. Şu an dondurduk onu. <laughs> Haha, süper bence. Yani çok zevkli bölünmüş. Ben bayağı beğendim burayı. Şöyle bir arkamıza bakalım. Evet, Elsa, Mater arkamızda. Evet, Elsa bizi geçti çocuklar.
Watch out!
Yani şuradan bir tabanca alalım. Evet, bomba. Birisi geçerse aman kaydırdılar bizi çocuklar.
Whoa! That was close!
Wow, Mater'ı patlattık çocuklar ama yavaşlamadı fazla. Şu an devam ediyor. Biraz nitro dolduralım. Unuttuk nitro doldurmayı.
I am speed.
Wow, üstümüze çıktı uzay aracı. Evet çocuklar, şu an bir nitroya basalım.
Watch it!
Evet, bayağı bir hızlandık görüyorsunuz. Elsa, wow. Mater bizi uçurdu çocuklar. Aman dostum Mater, yapma bunu bize. Ben senin dostunum. Neden böyle yapıyorsun? Evet çocuklar, şimdi bize onun cezasını göstereceğiz. Yani bizi öyle uçurduğu için ona şimdi... Oo, olmadı çocuklar. Kaçırdık ama tekrardan aldık. Füze geliyor Mater dostum. Kaçamazsın bundan. <laughs> Evet.
One lap to go.
Uçurduk. Ama fazla yavaşlamadı. Şu an geçtik Mater'ı. Wow, Mater dostum. Mater bize oynuyor resmen çocuklar yani. Mater bizi sürekli geride bırakmak için uğraşıyor. Evet, ikisini de uçurdum çocuklar şu an. Elsa ile Mater'ı.
Woohoo! You're winning!
Evet, seviniyorlar, görüyorsunuz sesleri, duymuşsunuzdur umarım. Evet, şu an birinciyiz çocuklara. Gerçekten birinci nasıl gelebildim? Şaşırdım şu an. Ben bir kere oynadım bu oyunu sizden önce. Deneme amaçlı. Onu da sonuncu gelmiştim. Sanırım sizin şansınızdan dolayı oldu bu. Aman böcekler var görüyorsunuz.
Evet, şunları alalım. Bir uçalım çocuklar. Şu an yarış bitmek üzere zaten fazla ama arkamızdalar şu an. Yani muhtemelen bizi arkadan silahla vuracaklar. Evet, arkadalar.
Yeah, this should be fun.
Biraz arayı açalım. Nitro'ya basalım. Evet çocuklar. Şu an açık ara farkla birinci bitirdik. Gerçekten sizin şansınız oldu. Ben tek oynadım bir sefer. Altıncı bitirdim, sonuncu. Görüyorsunuz. Evet. Birinci biz olmuşuz çocuklar. İkinci Mater. Üçüncü Elsa gelmiş. Francesco, Vanellope ve Luke. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Evet çocuklar, şu an karlar ülkesindeyiz. Kar da yağıyor. Çok güzel bir yer. Arabalar bayağı kayar burada. Hakimiyet zorlaşacak ama olsun. Biz yine birinci gelmeye çalışacağız. Hadi bakalım dostum Şimşek McQueen. Evet.
Ready to race, pal?
Yine aynı yarışçılar çocuklar zaten. Evet, biraz nitromuzu dolduralım şimdi. Evet, dolduruyoruz. Altı görüyorsunuz umarım. Wow, süper bir çıkıştı dostum. Herkes ateş atıyor şu an. Bir zıplayalım şöyle.
Hot dog! You're racing!
Yanımızda Elsa var çocuklar, görüyorsunuz. Hemen küçük bir arabasıyla. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Evet. Bir aracı uçurdular. Kaç bakalım dostum. Bizden iyi kimse. Ya Mater dostum, ne yapıyorsun yolun ortasında ya? Evet çocuklar, şu an birinci gidiyoruz. Şu an evet, arkadan bomba attılar bize ama kaçtık. Yakalanmadık. Biraz hızlanalım bence. Nitro'ya bastım. Wow, bu ne çocuklar?
Yeah, this should be fun.
Stay away.
Gördünüz mü? Buzdan adam vardı, canavar. Yakalanmadık ama ona. Wow, bizi vurdular çocuklar.
To all the ladies, this is for you.
Gördünüz değil mi? Yani bize dondurdular. Ama biz bizden kaçamazlar. Yine ben şu an evet şu an ikinciyim. Wow, vuramadık çocuklar Francesco'yu. Wow, Elsa bizi vurdu çocuklar resmen. Elsa yapma bunu. Ben sana vurmuyorum bak. Şu an ikinciyiz. Francesco var önümüzde çocuklar. Evet, Nitro'ya bastı Francesco. Biz biraz şurada kaydırıp Nitro'muzu dolduralım bence. Evet. Francesco kaç bakalım dostum. Hop. Wow. Kaçtı dostlar.
Stop it.
Evet, şu an ikinci gidiyoruz. Şurada önde bir tane Vanellope'ydu sanırım. O var. Evet, şunu vuralım artık. Tam vuralım artık dedim. O bizi vurdu çocuklar. Şans işte.
Give it all you got.
Vay Şimşek, ne yapıyorsun dostum? Şaşırdın iyice. Evet çocuklar, şu an şunu vuracağım. Bir düze gelsek. Evet, vurdum çocuklar. Bir tanesini uçurdum. Bir tane daha aldım şimdi. Ama onu vuramadık. Olsun. Şu an üçüncüyüz. Bayağı geride kaldık.
This is so exciting.
Evet çocuklar, şu an Francesco'ya attım ama evet Mater saydırıyor resmen.
Faster, pal, faster!
<laughs> Mater taramalıyla saydırdı. Şu an sanırım birinci olamayacağız gibi çocuklar bu yarışta.
So that's how you want to play, huh?
Evet. Francesco'yu Mater uçurdu. Son tur.
One lap left! Hurry!
Evet çocuklar. Şu an son tur. Mickey Mouse konuşuyor, onun sesi zaten. Evet şu an bir kaydırıp şuradan nitromuzu doldurduk çocuklar. Evet olmadı çocuklar, olmadı. Elsa bize vuruyor yani, şuna bakın. Arkadan füze attı birisi, hala gidiyor önümüzde. Birini vurmaya çalışacak o füze. Evet. üç kişiyi uçurdum çocuklar. Elsa, Mater, Vanelepo denen kişiyi uçurdum resmen.
Way to go!
Vay be. <laughs> Hoho, harika gidiyorsun. Evet çocuklar. Aa, wow, wow, çok kötü oldu bu ya. Çocuklar bayağı bir yani sıkıntı oldu. Şu an sanırım yani birinci olamayacağız gibi geliyor ama bakalım ne olacak. Evet birinci olamayacağız gibi geliyor çocuklar. Son tur, wow, uçurdular bizi evet. Şu an dördüncüyüz. Evet çocuklar. Üçüncü bitirdik maalesef ama olsun. Daha çok yarışımız var. İlkini birinci, bunu üçüncü bitirdik. Bakalım ne gelecek sırada. Bunları geçelim. Bunlar evet çocuklar şu an e, neredeyiz? Şuraya ben hiç oynamadım bu bölümü. Bakıyorum. Hmm. Uzay üssü gibi bir şey çocuklar. Bakalım nasıl bir yarış olacak burada. Yine Elsa var, Mater var.
Let's go!
Hepsi burada çocuklar. Aynı arkadaşlarımız burada. Devam ediyoruz. Yarış başlasın.
Way to go!
Evet. Çok iyi bir çıkıştı. Şimşek'ten gerçekten harika bir çıkış yaptı. Bir kaydıralım biraz. Şuradan kestirmeden geçelim çocuklar.
Faster, pal, faster!
E şunlardan bir tane toplayalım. Silahımız olsun.
Sweet.
Evet uçurduk çocuklar. Çok iyiydi bence bu. Evet arkadan bizi saydırıyorlar çocuklar şu an. Kaçmamız lazım. Aa. Evet devam ediyoruz. Şu an e, birinciyiz hala. Çok iyi gidiyor bence Şimşek. Wow, yeni bir yer açıldı buradan. Ne yapıyorsun Şimşek? Şaşırdın. Evet çocuklar devam ediyoruz. Bir tane alalım şundan. Çok iyi bu. Devam ediyoruz. Ş- tersi mi gidiyorum anlamadım çocuklar. Sanki ters gidiyorum gibi geldi. Aynı yere. Yo.
Evet çocuklar. Wow, bu ne?
That was very odd.
Canavar vardı çocuklar. Dişleri vardı. Evet, şu an devam ediyoruz. Birinciyiz çocuklar. Ya silahımız var ama kullanacak kimse yok. Arkamızdalar çocuklar. Fazla yakınlar. Hemen ben hızlanacağım nitroya basıp. Evet, arkamızdan geliyorlar çocuklar. Mater yaklaşıyor çok fena bir şekilde. Evet, bir kaydıralım. Biraz nitromuz dolsun. Evet. Nitroya bastık çocuklar. Evet. Bakalım arkamıza. Şu an yoklar ama çok yakın olduklarını düşünüyorum. Öyleler zaten. Şurada bir hızlanacağız şimdi. Evet, süperdi bu. Silahımız var. Kimseyi kullanamıyoruz çocuklar. Bakın iki tane silahımız var hatta. Ama hiç kimseyi kullanamıyoruz. Çünkü önümüzde kimse yok. Şimşek yine her zamanki gibi birinci gidiyor. Evet, çok güzel bir kaydırıştı. Nitromuzu da doldurduk. Tekrar basıyoruz. Wow, çok güzel uçuştu. Evet. Şimdi alacağız şuradan bir tane. <laughs> Evet, harika. Evet çocuklar, şu an bu turda bitirmek üzereyiz zaten. Evet. Nitromuza bastık. İki tane silahımız var. Ya biri geçsin önümüze de vuralım şunu artık. Biraz nitroyu dolduralım şöyle kaydırarak.
The last lap.
Evet. Son tur diyor Mickey Mouse bize haber verdi. Evet. Tur bindireceğiz çocuklar. Üstteki çizelgeyi görüyorsunuz. Onlar daha yeni bitirdi İkinci turu. Biz üçüncü tura başladık zaten. Ya zorlasak tur bindirebiliriz yani. Wow. Harikaydı yine. Alalım şunu. Alamadık çocuklar. Neyse, buradakini alalım artık. Evet. Üstten uzay araçları geçiyor. Wow, Şimşek harika gözüküyorsun. Sanırım birinci olacağız çocuklar. Öyle gözüküyor yani. Çok büyük bir salaklık yapmazsam. Evet, çok güzel kaydı gerçekten. Hakkını verelim. Şimşek çok iyi kaydı. Evet, şuna bakın. Tekerleri harika. Çok büyük tekerleri var. Aman içine düşmeyelim. Aman Şimşek. <laughs> Oo, kurtardık. Korktum bir an içine düşeceğiz sandım. Evet çocuklar, şu an yarışımız zaten bitmek üzere. Son turlar atıyoruz. Buradan döndüğümüzde bitiyordu sanırım. Nitro'ya basarak bitirelim çocuklar. Hadi Nitro dol. <laughs> Evet. Evet, işte bu. Bitirdik çocuklar. Bakalım sırada bir yarışımız var mı?
This is too easy.
Evet çocuklar, üç yarış yaptık. Bayağı eğlenceli yerlerde yarış yaptık. Sanırım üç yarış yeterli. Daha bu oyunumuzu oynayacağız sürekli zaten. Hem G T A hem bunu. Belli aralıklarla oynayacağız. Sanırım bu kadar yeterli. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.